Ne var ne yok saçıyor. Irina istiyor. Göndereyim mi?
Gönder.
Irina, müşterim var.
Benden sıkıldı. Başka kız istiyor. Sen dur. Kendini ortaya atma.
Sen sıkıldı Felicia'dan. Türk erkekler hep aynı şeyi söylüyor. Her gün baklava yenmez. Başka şeyler de istiyor. Sen de istiyor başka şeyler.
Ben neler neler istiyor. Senin aklın almaz.
Ne yapıyorsun ki? Parasını var. İstediğini yapar.
Sen bir şey yapacak.
Ben ne yapabilirim ki? Ben Tolga'ya hiçbir şey söyleyemem. Burada oturacağım. Hiç ses çıkarmayacağım. Benim işim bu.
Senin Mika ile olayın ne?
Canımı sıkıyor. Ne o? Sana hesap mı veriyorum?
Seni de alırım, onu da alırım. İstediğimi alırım, anladın mı? Parasıyla değil mi, ha?
Ne yapıyor bu? Alırsın tabii. Sende para çok. Sen çok yakışıklı. Sen ne istersen alırsın hepsini.
Bunu istemiyorum. Garson, gel buraya.
Sen dur.
Bunu her zamanki gibi.
Nedir? Kızı sevmedin mi?
Pek iyi anlaşamadık. Her zamankinden istiyorum. Felicia'yı. Alışkanlık yaptı.
Ben ne yapacağım? Beni bırakma.
Tolga İkna edeceğim. Merak etme.
Gel.
Ben onu istemiyorum. Başka müşteri var mı?
Senin aşık nazların burada işe yaramaz. Otur şuraya adam gibi işini yap.
Ne biçim numara yapıyorsun? Aklın başında mı?
Merak etme aşkım. Aklım başımda olsa bunları yapamazdım herhalde.
Planıma? Her şey yolunda mı?
Yolunda. Burada biraz daha para harcıyoruz. Sonra çıkacağız. Tamam mı? Sonra hep benimlesin.
Bir şey daha var. Şu masadaki kız görüyor musun? Mika. Onu da çıkarmam lazım. Burada kalamaz.
Sen delirdin mi? Sen delirdin mi? Bunu konuşmamıştık. Bu çok riskli. Sen ne diyorsun?
Son haftası var. Çıkarmazsak Yaman onu öldürecek. Bırakamam.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu yapamayız. Felice bak bu çok riskli bir şey. Pavyondan iki tane kız kaldırmak kolay değil. Tamam mı? Risk atamam.
Mika da gelecek. Mika yok. Ben de yok.
Ne oldu? Neden masadan kalktın?
Adam manyak. Ben anlamadım.
Felicia'ya aşık.
Sen de başladın. Saçmalama.
Olmadı seni de riske atamam.
Yapacaksın. Sen çok para de. Nur'un tek derdi. Çok para. Yaparsın.
Garson. Garson! Nur Hanım'a selamlarımı ilet. Birini daha istiyoruz.
Tamam efendim.
Sizi eğlendiremedik bir türlü bu gece Tolga Bey.
Aa, ben eğleniyorum. Lütfen. <laughs> Ama biraz daha çok eğlenmek istiyorum ya. Evet. Bu gece benim gecem. Bu gece ben evliliğe veda ediyorum. Öyle değil mi Felicia, ha?
Biz yanımıza bir arkadaş daha istiyoruz. Ama Felicia gibi acemi olmasın. Senin gibi deneyimli olsun.
Orası kolay. Hallederiz.
Tamam. İki kız. Sabaha kadar. Ama sizin bu sefil otelinizde değil. Benim seçtiğim bir otelde. Buyurun.
Seç. Hangisini istersin?
Şu yeşilliği beğenmedim. Diğerleri nasıl?
Hepsi iyidir. Seç.
Hangi kankanı istersin ha? Sen seç.
Benim için fark etmez.
Bu Mika. Deneyimlidir. Her şeyi okey eder. Seni memnun eder. Maaşı da tatlıdır. Seç.
Mika. Mika olsun.
Tamam. Mika olsun.
Bekle. Mekanın arabasıyla gideceksiniz.
Atıl. Sen nereye?
Kim duracak bunların başında?
İki adam daha gönder, onlar gitsin, sen buralarda ol.
Ayağımı çok dolanıyorsun.
İstesem öyle bir dolanırdım ki. Feleğini şaşardım. Şimdi gözümün önünde ol. Senin için daha iyi olur.
Madem gözünün önünde olmamı istiyorsun, o zaman peşimden geleceksin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.